Bugün Gayrimenkul TV olarak Silivri meydandayız. Silivri'nin birçok noktasında yayın çektik. Gayrimenkul TV'ye ait görüntülerimizi, villalarımızı, arsalarımızı çektik. Bugün de buradayız. Bu gördüğünüz ilginç bir o kadar da denizi anlatan heykelin olduğu noktadayız.
Silivri'nin Büyükçekmece'den sonra en iyi sahile sahip olan ilk yer. Bu şu demek oluyor. Gelecekte ikinci Beylikdüzü vakasını yaşamaya ramak kaldı. Sadece bunun olabilmesi için metrobüsün gelmesi yeter.
İyi tarafı su çok güzel. Kötü tarafı aslında sahillerin biraz temizlenmesi lazım.
Şu ana kadar İstanbul Silivri'de sadece villa, sadece çiftlik, sadece arsa satmıyoruz. Burada ciddi projeler. Şu anda Beylikdüzü'nde yüksek katlı, güzel siteler nasıl yapıldıysa şu anda aynı şekilde Silivri'nin Yeni Mahalle, Mimar Sinan farklı bölgelerinde de şu anda bu konutlar, bu konut projeleri de yapılıyor. Silivri'den sadece villa, çiftlik veya arsa olarak değil de daire de satıyoruz. Çok güzel projelerimiz var. Eğer yerinde görmek isterseniz sizi yerinde ağırlamak isteriz biz de.
Doğru bilgi, doğru kararlar için bizleri takipte kalın.